Merhabalar, 11 Nisan 2020 gününün astrolojik gündemini paylaşmak üzere bu videoyu hazırlıyorum sizlere. Evet, 10 Nisan günü saat 23.30 civarında Ay Yay burcunda transite başlamıştı biliyorsunuz. Ayın Yay burcunda transit ile beraber daha keyifli, daha neşeli, daha maceraperest ve yeni ufuklara yelken açma konusunda daha hevesli olacağımızı belirtmiştim. Özellikle Ay Akrep enerjisinin o gerginliğinden, o sezgisel yoğunluğundan biraz uzaklaşarak. Evet, bugün de sabah saatlerinde Ayın Yay burcunun ilk derecelerinde hareket ettiğini görüyoruz. Ayın Yay burcunda hareket etmesiyle beraber ilk görünümü Kova burcuna yeni geçmiş olan Satürn'e gerçekleştirdiğini görüyorum. Şimdi burada Ay ve Satürn arasındaki bu güzel etkileşim özellikle sabahın ilk saatlerinde etkili olacaktır. Bunu vurgulamakta fayda var. Ay ve Satürn arasındaki bu etkileşimle beraber hayatımıza dair yeni kararlar almak, sorumluluklarımızı yerine getirmek, şu an içinde bulunduğumuz yeni hayatımızla alakalı. Aslında şöyle söyleyebilirim. Mart ayından itibaren, yani Satürn'ün Kova burcu geçişinden itibaren ki zaten bu süreçte hemen hemen salgının bizim ülkemize giriş yaptığı, yani can kayıpları vermeye başladığımız tarihlere denk gelmekte. Ve o tarihten itibaren hayatımızda eğer yeni bir dönem başladıysa, ki birçoklarının hayatında böyle bir dönem olduğunu tahmin ediyorum. Bu döneme ilişkin sağlam adımlar, yeni kararlar atmak ve almak açısından doğru ve gerçekten yerinde zamanlar olacaktır. Hani böyle artık ayın Yay burcundaki vermiş olduğu o geniş perspektiften, iyimser perspektiften de bakarak, yani elimizdeki verilerle en iyi neyi çözebiliriz, neyi halledebiliriz, bunun üzerine kafa yorup bu noktada özellikle verim alabileceğimiz saatler olacaktır sabah saatleri. Daha sonra ayın Yay burcunda ilerlemesiyle beraber saat 10 civarında etkili olmaya başlayacak olan Ay Mars ve Ay Venüs etkileşimi etkisini gösteriyor. Şimdi biliyorsunuz ki Mars da Kova burcunda ilerlemeye başladı. Yine Mart ayında Mars'ın Kova burcu hareketinden de bahsetmiştik ki müjde, artık Mars-Satürn kavuşum etkisinden bugün itibariyle uzaklaştık denebilir. Çünkü Mars artık 7 derece Kova burcuna kadar ilerlemişken Satürn hali hazırda 1 derece Kova burcunda bulunuyor. 5 derecelik orbu kabul edecek olursak 6 derecelik bir fark olduğundan artık o etkinin biraz üzerimizden kalktığını söyleyebilirim. Bilhassa Mart ayının son haftasında çok yoğun biçimde etkili olan bu görünümün artık yavaş yavaş etkilerini üzerimizden atmaya başlıyoruz. Şimdi ayın Mars'la güzel ve destekleyici bir açısı varken Ay ve Venüs arasında bir karşıtlık var.
Biliyorsunuz Venüs de İkizler Burcu'na geçiş yapmıştı ki uzunca bir süre İkizler Burcu'nda transiti devam ediyor olacak ki buna ilişkin ayrıca bir video hazırlamıştım. Venüs'ün İkizler Burcu transitine ilişkin mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Ay Venüs karşıtlığı söz konusuyken ki ve değişken burçlarda meydana gelen bu görünümde bilhassa duygusal dünyamızla alakalı, yani özel hayatımızla alakalı gerginlikler yaşayabileceğimiz, birden fazla fikri aynı anda düşünebileceğimiz, belki özel hayatımızın gidişatı veya geleceği hakkında çok net olamayacağımız saatler olduğunu söyleyebilirim. Özellikle öğle saatlerinde etkili olmaya başlayacak bu görünüm. Bu görünümle beraber duygusal ve özel hayatımızda bazı dengesizlikler oluşturabiliriz. O süreçte özellikle özel ilişkilerimizle alakalı kararlar almamaya gayret gösterelim. Yani öfkeyle kalkan zararlı oturabilir. Geçici bir süreç. Dolayısıyla bu saatleri biraz daha stabilde geçirmekte fayda var. Parasal konularda da keza aynı şekilde harcamalarımız, yatırımlarımız adına hani nasıl yönetmeliyiz bütçemizi? Bu alanda da çok doğru kararlar veremeyebiliriz. Bu süreci atlattıktan sonra karar vermemizi tavsiye ederim. Zaten değişken burçlarda meydana gelen bu zorlu görünüm bizim ne hissettiğimizi ve ne düşündüğümüzü de zaten tam olarak oturtmamızı engel olacak bir görünüm. Bu açıdan zorlayıcı bir görünüm olduğundan özel hayatımızla ilgili önemli kararlar vermemeye gayret gösterelim. Evet, Ayın Mars'la oluşturduğu destekleyici açı ise eş zamanlı olarak ilerleyecek. Ay ve Mars arasındaki bu güzel açıyla özellikle sabah saatlerinde Ay ve Satürn arasında gerçekleşen açı akabinde bu açının gerçekleşmesi aldığımız kararları hayata geçirebilmek, icraat noktasına getirebilmek, adım atabilmek için oldukça güzel bir süreçtir. Bununla beraber daha evvel kızdığımız, gücendiğimiz ancak yerinde ve zamanında öfkemizi veya kızgınlığımızı, meramımızı ifade edemediğimiz kişilere karşı da kendimizden emin biçimde öfkemizi, öfke kontrolümüzü kaybetmeden mantıklı biçimde derdimizi anlatabiliriz. Çünkü Ay ve Mars arasında böyle bir güzel etkileşim varken öfke kontrolü de daha kolay olacaktır diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla Ay ve Mars görünümü hayatımızla ilgili aldığımız kararları, sorumluluklarımız noktasında önemli adımlar atmak, harekete geçmek, burada sorumluluğumuzu alarak cesaret göstermek ve aynı zamanda öfkemizi veya meramımızı gerekli kişilere, mercilere iletmek açısından doğru saatler olacaktır. Sadece Ay Venüs açısından dolayı özel ilişkilere biraz dikkat edelim ve harcamalarımıza, bütçe dengemize özellikle. Yani o saatlerde almaya karar verdiğimiz şey aslında daha sonradan çok da ihtiyacımız olmayan bir şey olabilir. O anda çok ihtiyacımız varmış, almazsak ölecekmişiz gibi gelebilir veya o anda tepkimizi göstermezsek sanki olmayacakmış gibi gelebilir. Ama durum öyle değil. Onu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Evet, oldukça yoğun bir gündem gördüğünüz gibi ve bugünün aslında en önemli gündemi Merkür'ün Koç burcu ziyareti. Merkür 11 Nisan tarihi, yani bugün itibariyle Koç burcuna geçiş yapıyor. Uzunca bir süredir, hemen hemen 2020'nin başından beridir neredeyse Merkür Balık burcundaydı. Önce düz seyretti, daha sonra retro harekete geçti, tekrar düz seyrine şahitlik ettik. Tabii Merkür Balık'ta biraz kafalarımız, zihnimiz allak bullak çorba olmuştu. Peki Merkür Koç'ta nasıl olacak? Buna ilişkin ayrıca bir video hazırladım. Burçlara ilişkin yorumlarımı da yapmıştım. Onu da mutlaka izleyin. Merkür Koç'ta da aslında Merkür Balık'ta içimize attığımız ne varsa sanki dışa vuruyoruz arkadaşlar. Merkür Koç burcunda oldukça cesurdur, dobradır ve direkttir. Dolayısıyla buna ilişkin de tedbirli olmamız gereken zamanlar var. Onları da o videoda detaylı bir biçimde anlatmıştım. Eğer merak ediyorsanız Merkür'ün Koç burcu ziyaretine ilişkin önümüzdeki süreçte, önümüzdeki birkaç haftalık süreçte etkili olacak bu görünümü dinleyebilirsiniz. Akşam saatlerinden itibaren biraz gökyüzünde gerilimin arttığı saatlere şahitlik edebiliriz. Özellikle ayın Yay burcunda ilerlemesiyle beraber Balık burcunda uzunca bir süredir bulunan Neptün arasında bir sert görünüm meydana gelecek ama şöyle söylemekte fayda var. Özellikle böyle ağır hareket eden jenerasyon gezegenleriyle ayın açıya girmesi zaten çok sık rastlanan bir durum. Çünkü bu noktada özellikle zaten diğer gezegen sabit olarak kabul edildiği takdirde ayın hızlı hareketinden dolayı bu görünüme çok sık rastlıyoruz. Özellikle bu noktada kişisel gezegenlerle ayın girdiği etkileşimler bizim üzerimizde daha net biçimde tasvir edilebilir. O yüzden jenerasyon gezegenlerinin daha kolektif etkiler yaratması mümkündür. Yani toplumsal ve küresel anlamda etkileri daha belirgin biçimdedir. Akşam saatlerinden itibaren biraz belirsizliğe, biraz melankoliye, biraz kurban psikolojisine her birimizi itecek bu kolektif enerji hakim olabilir ayın Yay burcunda ilerleyişiyle beraber. Çünkü iki değişken burç, ruh halimiz gelgitli arkadaşlar. Yani kah çok iyimser bakıyoruz yaşadığımız tabloya, kah çok negatif bakıyoruz. Yani ucu bucağı yok, iki uçta ilerliyoruz. Değişken burçlar zaten haritasında yoğun olan kişilerin bu sık yaşadığı bir durumdur. Adaptasyon yeteneğimiz yüksek, evet, ama bir taraftan da sabit ve stabil kalamıyoruz. Bu durumda aslında buna benzerlik göstermekte akşam saatlerinden itibaren, yani ne hissedeceğimizi, ne duyumsayacağımızı, ne yapmamız gerekeceğini tam olarak tespit edemediğimizden dolayı iki duygu durumu arasında gidip geliyoruz ve yaşadığımız her olayı kurban psikolojisine bağlama, yaşadığımız her olaydan çok daha büyük anlamlar çıkarma eğiliminde olabiliyoruz. O yüzden bunlara dikkat etmekte fayda görüyorum. Onun dışında zaten Hayatımızla ilgili ciddi sorumluluklar alıp adımlar atabileceğimiz önemli saatler demiştim. Günlük saatler aslında güzel bir gün olduğunu söyleyebilirim genele vurduğumuz zaman. Merkür'ün Koç burcu ziyaretine ilişkin ayrıca bir video hazırladığımı, onu da oradan izlemeniz gerektiğini de söyledim. Umarım güzel bir video oldu, faydalı oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Benden danışmanlık almak isteyen ve bana ulaşmak isteyenler Instagram OPHİKUS Astroloji hesabından veya evrenselkadimbilgi@gmail.com adresinden bana ulaşabilirler. Mutlu, huzurlu, sağlıklı, bereketli, bol kazançlı bir gün diliyorum sizlere. Hoşçakalın.